Cami cemaatimizin ve halkımızın adeta binaların ortasında, betonun ortasında, ben bunu teşekkürlerinden anlıyorum. Nefes aldıkları bir yer. Güzelliğiyle zaten gelip geçenin dikkatini çekiyor. Fotoğraflar çektiriyorlar, fotoğrafını çekiyorlar. bin dokuz yüz altmış beş yılında yapılmış. Şu anda halen daha ibadeti devam ediliyor camimiz. Bazen gecenin yarısında bir de burada aydınlatmalarımız var. Daha bir güzel oluyor. Bunu çekip bazı e, hiç tanımadığımız insanlar, hiç tanımadığımız mecralarda paylaşıyor. Mutlu ediyor. Bizi mutlu ediyor. E, halkımız zaten buradan memnun. Görevlilerimiz var. Her gün temizliği yapılıyor. İşte ayda bir de çimler biçiliyor. Bu şekilde gidiyor biz.
Ee, İlk defa geldim ben. Hani caminin içi de çok güzel. Görsel olarak da bayağı bir hoşuma gitti. Zaten onu görür görmez arabayı kenara çektik. Hemen e, içeriye girmeye karar verdik. Hani e, yeşillik olarak e, nefes veren bir yer. Zaten bütün camilerimiz Allah'ın evidir. Hepsi güzeldir. Ama bu bunun bir ayrı bir güzelliği var. Çok şükür burada namaz kılmak bize nasip oldu. Hani e, eğer bir daha Eskişehir'e gelirsem mutlaka tekrar gelirim yani.